Yılmaz. Bir baksana, ben karar veremedim. Sence hangisi?
Sence?
Şu gibi sanki ha?
Tamam bu olsun. Bence de bu çok güzel.
Hiç bakmadın bile. Bir şunlara falan da bak.
Ya benim için fark etmez Müjgan. Sen hangisini sevdiysen bak, bu çok güzel bir renk.
Yılmaz olmaz öyle.
Olur olur.
Burası ikimizin odası olacak. Senin de içine sinmesi lazım.
Sen burası ikimizin odası mı olacak dedin şimdi?
Hı. Öyle olmayacak mı?
Öyle olacak. Hangi tarafta yatacaksın?
<clears throat> Evlat, seçtiniz mi boyanın rengini?
Ha, seçtik seçtik.
Seçtik mi?
Evet.
Atıyor baba. Hiçbir şeye bakmadı bile. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun dedi, çıktı işin içinden.
Ama doğru söylüyor Hekim Hanım. Yani erkeğe bırakılmaz ki bu işler. Biz bir şey anlamayız bu işlerden. Sen beğendiysen tamamdır. Ha Müjgan.
Buyur babacığım.
Gerçi Yılmaz'la konuştuk, istemiyor dedi ama... yani eğer sen...
Hayır babacığım.
Ne diyeceğimi nereden biliyorsun?
Ben bilirim sizin ne söyleyeceğinizi. Eğer istiyorsanız gönlünüze göre bir yer bulun, orada oturun diyeceksin, öyle değil mi?
He, vallahi bunu söyleyecektim. Yani bak şimdi hepimiz Çukurova'dayız. Ha aynı çatı, ha yan çatı. Ne fark eder?
Ama biz aynı çatıyı istiyoruz, öyle değil mi Yılmaz?
Öyle.
Biz babamızla aynı çatı altında oturmak istiyoruz ama siz bizi istemiyorsunuz galiba.
Aşk olsun. Olur mu öyle şey? Yani ben hep böyle geniş bir ailenin hayalini kurdum. Dedim ki dört duvar arasına ne kadar insan sığarsa yolumuz o kadar kesişsin diye dualar ettim. Şu anda dünyanın en mesut insanı benim.
E tamam o zaman. Çözdük. Sorun yok.
Aa, çocuk odası için mobilya almamız lazım.
Şşş, Yılmaz sussana.
Niye canım? Aa, çocuk istemiyor muyuz?
Ne istiyoruz?
Evet, doğru söylüyor. Doğru.
Ben 3 çocuk istiyorum mesela. 2 oğlan bir kız.
Aferin evlat. Üç iyidir, üç iyidir.
Ya sus diyorum, hala konuşuyorsun.
Ha ayrıca beş kız olsa da fark etmez. Yani anne baba siz olduktan sonra onlar dünyayı fetheder. <laughs> Ha Nazire, kahvaltıyı bahçeye hazırladın değil mi kızım?
Evet ağam. Emine çayları katıyordu. İsterseniz hazır, buyurun geçelim.
E hadi geçelim.
Ay kardeşim ne yapıyorsunuz ya? Biraz dikkat etsenize.
Abla hemen temizleriz.
Nazire abla sıkıntı yapma. Buralar zaten zımparalanacak, cilalanacak.
Neyse tamam Nazire, tamam. Hadi geçelim biz. Bak orada sanki duvara sıçradı biraz. Oraya da alın, tamam mı?
Tamam ağam.
Artık bu düğün yerine de bir karar vermeniz gerekiyor. Matbaacı Kemal devamlı beni arayıp duruyor çünkü. Ne olacak bu davetiyeler diyor da başka bir şey demiyor.
Karar verdik baba.
Bak sakın sakın o şehir kulübü falan demeyin. Orası çok küçük.
Yok orası değil. Biz düğünü burada yapmaya karar verdik bu bahçede.
Burada, bahçede.
Hı hı.
Buraya o kadar insan sığar mı evlat?
Olsun. Zaten kalabalık olmasın baba. Sadece sevdiğimiz insanlar gelsin. Küçük, samimi bir düğün olsun yeter.
Niye öyle olsun? Benim bir tane oğlum var. Çukurova'nın en güzel düğünü olsun. Şöyle anlı şanlı bir düğün yapalım. Değil mi?
Dedim sana kabul etmez diye.
Ya, tabii yani düğün sizin düğününüz. Ne isterseniz öyle yaparız. Yani gerçi ben biraz eskiye gitti de yani mürvetini görmek neyse son söz sizin. Siz nasıl isterseniz o olsun.
Yani baba haklısın tabii ki de. Niye küçük olsun? Büyük bir düğün olsun böyle anlı şanlı. Cihan şimdi yaşasaydı düğünlerin en büyüğünü yapardın ona.
Yapardım be evlat. Yapardım, yapmaz mıyım? İnsanın evladı gibisi yok ki. Ben Cihan'ımın sünnetini bile görmedim. Göremedim. Zeynep'imin mürüvvetini göremedim. Mezuniyetini göremedim. Okusaydı senin gibi hekim olmasını isterdim. Ama işte akıllı olan nasipte olmuyor ki. Ne yapalım? Kader işte. Kader.
Tamam baba. Hem senin hayalin bizim de hayalimiz. Burada yapalım düğünü. Büyük bir düğün olsun. Her şeyin en güzeli olsun.
Eksik olma Hekim Hanım. Ben Yılmaz'ı Cihan'ımın yerine koymuştum. Şimdi Allah Zeynep'imin yerine de seni gönderdi. Var ol. Ayrıca bak ne düşündüm biliyor musunuz? Burası var. Burası kocaman bir yer. Burada yaparız düğünü. Herkes de sığar buraya.
Evet, bence de.
He?
Bence de.
<laughs> Tamam o zaman.
Şuna bak. Beceriksizler. Onları indirdikten sonra da perdeleri alın.
Tamam cilalanacak da.
Anne bunlara da yardım edeyim mi?
Yok kızım yok, sen elleme bak her taraf boya. Üzerin başın boya olur. Ayakların da çıplak zaten. Kızım ellemesene. Neymiş bu? Mektup mu? Allah Allah. Ben nasıl görmemişim bunu?
Düşmüş herhalde.
Her gün de siliyorum ama.
Aa, Yılmaz abime bir mektup gelmiş. Başucuna koymuştum.
Düştü demek. Ah be kızım. Ya mühimse?
Bak.